Hepinize merhaba arkadaşlar. Neden böyle koştum ben de bilmiyorum ama koştuğum değil konuştum. Oo, ben neden aboneliklerimi göstermiştim zaten. Kulübe değişmek istedim. Yani hiç en fazla konak falan. Oha lan, ben bunu görmemiştim. Neyse işte arkadaşlar, ben direkt ilk önce kulüp görmüştüm. Ya bugün telefonumu tanıtacağım işte. Ben konuşurken siz de izlersiniz bana. Böyle Allah bilir bir şeyler yaptım. Böyle oyunlarım var işte. Böyle şeylerim var. Böyle bir şeyler var işte. Böyle ben size direkt göstereyim. Siz videoyu durdurursunuz arkadaşlar. Eşek senin ağzına. İnşallah telif yemem vardı. Ses geliyor mu? Ses gelmiyorsa boş verin. Ben de ses gelmiyorsa söylüyorum ki. Bilmiyorum ya. Gene de yazarım. Ses geliyor mu gelmiyorsa boş verin bu arada. Ben gene de size bir aboneliklerimi göstereyim. Çaldılar kedimi, çaldılar. Ama ben ne yapayım, şarkı söylemeden duramıyorum. Şimdi şarkı söyleyesim var ama söyleyemiyorum. Çok gıcık. Ben de. Abonelik. Zor. <gasps> Yes işte en başa girmiş. En başa, en başa, en başa. İzlemek istiyorum ya. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hile, bana ne? Hile ya, küstüm ben gidiyorum. <gasps> Ben bunu da izlemek istiyorum. İstiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Bu arada lan gir. Burada gerçekten çok iyi uyku şeyler var. İzleyesim geldi. Aman gidiyorum ya, küstüm ben. Neyse işte böyle çaldılar kedimi. İnşallah telif yemem bu arada, şarkı söylüyorum. Kapat. Bilerek kapattım çünkü. Çık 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 çık. Telif yemek istemezsin Defne. Kendi ah kafam kırıldı. Yamuldu lan kafam. Abuzerler kıllılarla. Kıllılar abuzerler. Ama tamam, telif yemek istemezsin. Kafam bir parçaya ayrıldı. Ben burada her şeyimi göstermişim. Nerede? Çık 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 çık. Salak gibi. Çaldılar kedimi.
Bu arada bir şey diyeceğim. O arkadaşlar aramayın. Bakın onu ararsınız. Vallahi ne olur biliyor musunuz? Zor olursunuz. Oo, ben burada izlemek istiyorum. Arkada da koyu duruyor. Ama bu ne? Ben neden her şeyi izlemek istiyorum ya? Kafam. Bit ah. Bu sefer gerçekten kafam kırıldı. Bakın bir M koydum ve ilk başta Metekay'a çıkıyor. Çünkü en çok izlediğim şey o. Ama bu ne? Bu ne? Bu arada bunu bir sürü yani çok izledim ama burada duruyor nedense. Çaldılar kedimi, neyse işte arkadaşlar. Bugün 22, bugün ya arkadaşlar yanlışlıkla bugün 22 Cuma diyecekti. <laughs> Ya düşünsenize. <coughs> Yine öksürük. Allah'ın belası öksürük. Senin benimle ne işin var lan? Ha. Abicim öksürük kardeş birader. Bakın arkadaşlar şimdi size bir mantıksızlık göstereceğim. 2024'te kaç gün kaldı diyorum. 81 gün. Ne alaka? Lan 2024'te girdik ya, çok saçma bu arada. 93 gün kaldı. Lan. <coughs> Bu neydi lan? Çeker. 31 gün çeker. 31 gün. Dur. Ama beynim yandı, gidiyorum be. Küstüm ben. <gasps> Kaç saat kaldım? What the heck? Ay, bu ne lan? Aa, zorluklar. Zor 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 zor. 93. <laughs> Babaanne oldu. <clears throat> Şimdi size babaanne sesi yapacağım. Kız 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 kız. Ay kız tencerede bitir. Tava, ay tava, taban diyecektim az kaldı. Tava derim ama yazık bir şey olmaz. Bugün bulutlu. Bu arada arkadaşlar sabah kar yağdı. Ama nazar değdi. Evet. Bu arada arkadaşlar size minişlerimi falan gösteririm yani. Böyle kendi ailemi bir tanıtayım diyorum. Bu arada ben babam mumi diyorum yani. Eğlenceli oluyor.
Vay be kankam, o kadar çok konuşmuşuz ki. Vay be. Bunları tek tek okuyacağım. 7 dakika geçmiş. Çaldılar kedi bir. Müziklerde hiçbir şey yok. Ben bunu sileyim en iyisi ya. Hiçbir işe yaramıyor. Direkt telefona girip <laughs> telefona girip Ay, YouTube'a girip diyecektim. YouTube'a girip ne ya? Direkt YouTube'a girip şunu açacaksın kardeş. Al sana şarkı. Al şarkının dibi. Minnoş. Yürü, ben seni camdan bakıyorum. Adamım. Ben Minki adamım diyor. Gerçek ismim Minnoş ama ben ona şarkı yaptım. Çok kısa. Söyleyeyim mi? Adamım, kadınım, evimin kraliçesi. Kraliçesi diyorum artık. Neyse bak bay bay diyorum lan. Bekle bir durun. Bir. Evet. Yani daha kendi oyunumu yani <laughs> kendi telefonumu nasıl tanıtabiliyorum ki? Yani tanıtabilirim. Çaldılar. Ya şunları boş verin zaten. Buradaki soru da her şey göster. Daha ne yapabilirim ki yani? Ya böyle Bu arada arkadaşlar Lady Kedi'ye de abone olun. Ben ondan bunu öğrendim. Gittim oraya gittim. Neyse arkadaşlar Beren arıyor. Ay, Beren arıyor birazdan. Ya, aradı daha demin. Videonun içinde aramış değil mi? Ha, evet. Videonun içinde aramıştı. Birazdan onun olduğuna direkt kapatmam lazım arkadaşlar. Neyse. Evet, iyice su nasıl. Yani kendi zevkimi biliyorum. Neyse arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum ki varsınız. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika bak. Şuradaki kişi abone olmamış. Şuradaki de abone olmamış. Bay bay. Arkadaşlar neyse bay. Hadi vakit bitiyor. Hadi eyvallah arkadaşlar.